Evet, altı tane partiden bahsediyoruz arkadaşlar. altı partinin temsil edildiği bir parlamentoda A, B, C, D, E, F partileri olsun bunlar. Şimdi üç yüz tane referanduma gidilebilmesi için e, milletvekili sayısı üç yüz. üç yüzün iki bölü üçü kadar. Yani iki bölü üçü nedir? üçe bölsek yüz, iki ile çarpsak iki yüz tane oya ihtiyaç vardır. üç tane parti güven oyu alamamaktadır. O zaman üç tane partiyi topladığımız zaman güven oyu alamamaktaysa, bakın hepsini ellişer tane seçsek, başka da seçme imkanımız yok. üç tane herhangi üçünü topladığımız zaman yüz elli, iki yüz taneyi geçmiyor. iki yüz ve iki yüzün üstüne çıkmıyor. Doğal olarak güven oyu alamıyor. Herhangi dört partide güven oyunu geçiyor. Hangi dördünü toplarsak toplayayım dört iki yüz çıkacaktır. Ee, güven oyunu da en az iki yüz olacaktır. Güven oyu alabilmektedir. Bu şekilde baktığımız zaman en az bu şekilde e, bakın bir tanesini kırk dokuz seçsek ne olur? kırk dokuz, elli, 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 elli bir seçsek ne olur? Herhangi üçü güven oyu alamamakta, iki yüzün altında. Herhangi dördü de yüz doksan dokuz çıkmaktadır. Şu dördünü alsak yüz doksan dokuz çıkacak. Doğal olarak hepsinin standart ellişer oya sahip olması lazım güven oyu alabilmesi için. Bunu söyleyebiliriz. Bu durumda en fazla oy alan da ellidir. En az oy alan da elli olacaktır. İkisinin farkı sıfırdır. Cevap A şıkkıdır.